Merhabalar. Aslında merak duygusu üzerinde durmayı düşünmüştüm. Bu yayının konusu da merak olacaktı. Çünkü bu duyguyu beslemem gerektiğini düşünüyordum. Sonra bir şekilde aslında ümidimi beslemem gerektiğine karar vererek bu yayının konusu ümit olmuş oldu. Bahsedeceklerim bu konuda okuduklarım ve dinlediklerimden kendime hatırlatmak istediklerimin toparlaması olacak aslında. Ümidi geleceğe dair olumlu beklentiler beslemek olarak tanımlayabiliriz. Olabilir, yapabilirim, değişebilir, düzelebilir gibi ihtimalleri hatırlamak. Hayatta kanunlar var, çalışabilirim, öğrenebilirim ve bunun sonunda başarılı olabilirim. Emek verirsem karşılığını bulacağım diyebilme hali. Hemen burada akla hayalperestlik de olabilir bunlar gibi bir düşünce gelebilir. Şimdi bununla ilgilenmeyeceğiz. Çünkü odaklanmamız gereken ümitli olmak. Ama burada belki şunlar söylenebilir. Bahsettiğimiz eylemi besleyen bir ümit duygusu. Dinlediğim biri şöyle söylemişti. İnsanların arzuladıkları şeyi aynıyla bulmak gibi bir beklentileri olabiliyor ve ümidi ancak aynıyla karşılık bulabilmelerine bağlıyorlar demişti. Ve bunun bir hayal olduğunu söylemişti. Bu defa arzulanılan şey olmayınca yıkım da o kadar şiddetli oluyor. Ümidin bundan bağımsız olabileceğine inanmakta zorlanıyor insan. Sanki olmayabileceği ihtimaline hiç yer vermemekle ancak ümitli olunabiliyor gibi geliyor. Ama hayatta böyle bir garanti yok. Burada ümidi yine bir şeye, istediğimiz sonuca bağlamış oluyoruz. Ümidin hiçbir şeye bağlanmadan da oluşturulabileceği söyleniyor. O yüzden bu fikre sarılabiliriz. Yani yalnızca nefes alışverişimize bağlanabilir. Nefes alıp veriyorum, varım, o zaman ümitli olabilirim. İçimize bunu pompalamak gerekecek. Ümitli olmaya çalışmak işe yarar olmayabilir. Buradaki temel egzersiz ümitsiz olmamak. Yani içimize gelen olmayacak, değişmeyecek, düzelmeyecek, yapamayacağım gibi şeylere aldırış etmemek esas egzersiz. Bunları dikkate almadığımızda ümide yer açılmış olacak zaten. Şimdi ümidi engelleyen şeyler neler olabilir? Bunlara bakalım. Özdeşleşme olabilir. Yani insanlar kendi mizaçlarına göre bazı duygu ve düşüncelerle daha çok özdeşleşebiliyorlar.
Özdeşleşme bunlara kapılıp kendini unutma hali denebilir. Hayatın tüm amacı bu özdeşleştikleri şeymiş gibi gelebilir. Bu durumda mevcut koşulların ötesini görmekte zorlanabiliriz. Bu da ümitsizliğe yol açabilir. Kimisi ümidini her şeyin mükemmel olmasına bağlar. Hata yapmamaya bağlar. Bu kişiler ilerlemenin de önemli olduğunu, insanın kusurlu bir varlık olduğunu hatırlayabilirler. Kimisi ümidini başkasının onayına, sevgisine bağlar. Kimisi başarıyla, takdir edilmeyle çok özdeşleşebilir. Kimisi benzersiz olmaya, derin duygusal bağlar kurmaya ümidini bağlar. Hayatında arzuladığı ilişki olmadıkça sanki tam olarak yaşayamıyor gibidir. Bu kişiler kendi öz değerini fark edebilir, kendileri olarak da yaşayabilir ve ümitlerini besleyebilirler. Kimisi bilmekle, yeterli olma haliyle özdeşleşir. Bilgisiz olmaktan, yetersiz olmaktan, kendi kendine yetememekten korkar. Bu kişiler de bilgiyi paylaşmaya, başkalarıyla bağlantı kurmaya odakla, odaklanabilirler. Sadece bilgiyle değil, insan ilişkileriyle de değerli olduklarını hatırlayabilirler. Kimisi ise ümidini güvende olmaya, desteklenmeye bağlayabilir gibi. İnsan ama ben böyle hissediyorum, böyle düşünüyorum, bana öyle geliyor demek istiyor. E, kişilik tipleriyle alakalı bir kitapta e, kendi kişilik tipim için yazılanları, yazılanlarda beni çok zorlayan şeyleri görünce, hatta baya baya benim ifadelerim bunlar ya deyince bir kez daha şaşırdım. Bana ait zannettiklerim benimle aynı mizaçtaki pek çok kişi tarafından düşünülen, hissedilen şeyler aslında. Yani o kadar da bana ait olmayabilir. Sadece programımda yer alan, duruma göre aktifleşen şeyler. Ama aktifleşmeyebilir de. Tamamıyla bana ait gerçekler deyince işin içinden çıkılmıyor. O yüzden bizler de daha çok nelerle özdeşleştiğimize bakıp o kadar da gerçek olmayabileceğini düşünebiliriz. Bir diğer ümidi engelleyen şey olumsuz duygular olabilir. Yani korku, kaygı, öfke gibi duygular gerçekliği çarpıtır ve olasılıkları, çözümleri görmeyi zorlaştırırlar ve dolayısıyla umudu engelleyebilirler. Ya da netliğin olmaması, amaçsızlık, anlamsızlık da ümitsizliğe neden olabilir. Ee, uzun vadeli planlar yapamıyor ya da büyük amaçlar belirleyemiyor olabiliriz. Bunun yerine günü kurtarmaya çalışmakla da başlanılabilir. Hiçbir şey yapamadığım ve belirleyemediğim bir yerde sadece bugün ne yapabiliyorsam o kadarına odaklanacağım demek de çok rahatlatıcı olabilir. Şu an elimde ne var, hangi şartlar altındayım ve bugün şunları şunları yapabilirim diyebilmekle de ümidimizi besleyebiliriz. Ve etkileşimde bulunduğumuz kişiler, ortamların da bunda payı olacaktır.
Ümide engel olabilecek şeylerden bahsettim ama aslında bunların oluşmasına <laughs> engel olmak için de gerekli olacak duygu yine ümit olabilir. Ee, insanın değişebileceğine dair ümidi olmazsa nasıl adım atabilsin? O zaman bir kez daha hatırlayalım. Ümitsiz olmamakla, yani olmaz, her şey aynı kalacak, değişmeyecek, yapamayacağım sözlerine aldırış etmemeyi azaltmakla bu egzersize başlayabiliriz. Ve şimdi paylaşımlarını çok sevdiğim sosyal psikolog Pelin Kesebil'in birkaç sözüyle kapatmak istiyorum. Ümit yaratmak kendimize ve başkalarına çok değerli bir gayedir. Ne yaparsam, hangi tutum ve davranışları seçersem geleceğime daha güven ve coşkuyla bakabilirim. Yahut ne yaparsam başkalarının yarınlara sarılma gücüne küçük de olsa katkıda bulunabilirim. Güzel sorulardır. Bir diğer sözü, geleceğimize dair ümit hissedebilmek için kendimize güvenmek, bize iyi bir gelecek vaat eden eylemleri gerçekleştirecek yetiye sahip olduğumuza inanmak gerekir. Bu tek başına yeterli olmayabilir ümit hissetmek için ama onun eksikliğinde ümidin yeşermesi de çok zordur. Ve son söz olarak, kendimizi en yetersiz ve düşük hissettiğimiz anlarda içimize yeniden ümit aşılayanların yaptığı çok yüce ve yeri doldurulamaz bir şeydir. Umarım tüm bu konuşmalarla biraz da olsa dinleyenlerin ümidini beslemelerine yardımcı olmuşumdur. Hoşça kalın.